Bitcoin yeniden 100.000 dolar üzerine çıktı. Tabii ki bunu tetikleyen önemli unsurlar var. Bunların en başında 20 Ocak'a yaklaşıyor oluşu arkadaşlar. Bundan kaynaklı şu an itibariyle 102.000 dolar seviyesine gelmiş vaziyetteyiz. Tabii Bitcoin'de 102.000 dolar seviyelerine ulaştıktan sonra altcoin'lerle alakalı da kafamıza bazı fikirler canlanmaya başladı. Bu videoda aslında tam bu fikirleri olgunlaştıran bir video olacak. Gün içerisinde çok önemli haberlerden bir tanesi yine MicroStrategy tarafından geldi. Ortalama 94.000 dolar maliyetle toplamda 1070 adet Bitcoin satın aldıklarını açıkladılar arkadaşlar. Ellerinde şu ana kadar 447.470 adet Bitcoin oluştu ve bunların ortalama maliyeti 62.503 dolar civarlarında bulunmakta. Adamlar resmen dolar maliyeti ortalaması nasıl yapılır, kurumsal olarak nasıl çalışılır ve bireysellere nasıl örnek olunur hepimize göstermekteler. 2025'te altcoin'lerin geleceğiyle alakalı özellikle kripto sektörleriyle güzel bir makale yayınlandı Grayscale tarafından. Burada önemli birkaç done var. Bunları göstermek istiyorum sizlere. Öncelikle Grayscale'in kendi oluşturmuş olduğu kripto sektörleri endeksine bağlı olarak Bitcoin'le mukayese ediliyor arkadaşlar. Kripto sektörleri, yani bunlara bağlı olarak altcoin'ler. 2024 yılı içerisinde Bitcoin'le mukayese edildiğinde neredeyse benzer performansların gösterildiğini bu grafik bizlere söylemekte. Yani doğru altcoin seçimi yapanlar, dolar maliyeti ortalamasını iyi gerçekleştirenler Bitcoin ile hemen hemen benzer kazançları elde etmiş olarak gözükmekte. Hatta şöyle de söyleyebiliriz. Özellikle yapay zeka ve bazı niş sektörlere önden giriş yapmış kişiler Bitcoin'i de katlayan kazançlar elde etmiş vaziyetteler. Yine bu makale içerisinde önemli bir done daha. 2024 yılı içerisinde kripto piyasasının genel değerinin mukayesesi arkadaşlar. Bu mukayeseler neye göre yapılmış? Bunları inceleyelim. Bakın grafikte görmüş olduğunuz bu siyah çizgiler kripto toplam piyasa değerini göstermekte. Bunlara bağlı olarak da belli başlı sekmeler oluşturulmuş vaziyette. Bu sekmelerin en altında yaklaşık 1,5 trilyon dolar seviyelerinde bulunan ABD yüksek getirili tahvil piyasasını görmekteyiz. Yani bu tahvil piyasasının neredeyse iki katına çıkan bir kripto toplam piyasa değeriyle karşı karşıyayız. Bu arada hatırlatmış olalım. Kripto toplam piyasa değerimiz şu an itibariyle yaklaşık 3,5 trilyon dolar bandında. Küresel enflasyona bağlı tahvil piyasasının piyasa değerine baktığımızda kripto toplam piyasa değerinin bu değere yakın olduğunu gözlemlemekteyiz. Ancak Japonya hisse senedi piyasası ve küresel hedge fonu sektörlerine baktığımız zaman henüz bunların yakınına dahi gelememiş bir kripto toplam piyasa değeri gözlemlemekteyiz. Kaldı ki sadece Bitcoin'i mukayese ettiğimizde arkadaşlar biliyorsunuz ki altının dijital versiyonu olarak kabul ediliyor artık. Buna bağlı olarak da trilyonlarca dolarlık bir piyasa büyüklüğüne koşar adım gitmesi gerektiğini söylemekte. Sektör büyüklüğünü anladıktan sonra Grayscale'in makalesinde dikkat Çekmemiz noktalardan birisi de 2022 Q1'de, yani birinci çeyrekte Grayscale'in portföyüne eklenecek altcoin'ler olacak. Bunlardan ilki Hyperliquid arkadaşlar. Ben sadece burada bilgi verme amaçlı altcoin başlıklarını söylüyorum. Sizler bunları isterseniz detaylı bir şekilde araştırabilirsiniz. İkincisi Ethena, üçüncüsü Virtuals Protocol, dördüncüsü Jupiter, beşincisi Jito ve altıncısı Grass. Bunlardan özellikle Jupiter'i aylar öncesinde sizlere anlatmıştım biliyorsunuz. Çok enteresan projelerden bir tanesi de Virtuals Protocol arkadaşlar. Yapay zeka ajanları üretmenizi sağlayan bir platform biliyorsunuz ve Grayscale bunu portföyüne eklemiş vaziyette. Daha doğrusu 2025 Q1 içerisinde bu eklenecek. Tabii şu an akıllarınızdaki en önemli sorulardan bir tanesi 2025 yılı içerisinde altcoin kategorilerinden hangileri daha fazla ön planda olacak ve bizlerin çalışma yoğunluğunu hangi altcoin kategorisine doğru vermemiz gerekiyor? İşte bu soruların cevabını biraz sonra sizlere vereceğim arkadaşlar. Sizler için 17 farklı kategoriden oluşan altcoin sektörlerini buraya yazdım ve bunları 5 farklı klasmana yerleştireceğiz. Birinci klasmandan 5. klasmana doğru yerleşimimiz söz konusu olacak. 1 en iyi klasman, 5 ise 1'e göre en kötü klasman olacak. Fakat burada bahsetmiş olduğum bütün kategoriler zaten oldukça iyi kripto para kategorileri, fakat biz en iyisini aramaya çalışıyoruz. Burada bir yanlışlık olmasın. Buna bağlı olarak sırasıyla isterseniz ilerleyelim. Öncelikle DESC kategorisine bakalım. Neydi bu? Merkeziyetsiz bilim projesi. Eğer Twitter'dan beni takip ediyorsanız konuyla alakalı zaten sizlere bazı trikler vermiş vaziyetteyim. DESC yani merkeziyetsiz bilim kategorisi 2025 yılı içerisinde majör olmaya aday kategorilerden bir tanesi. Özellikle bu savımızı destekler nitelikte Binance'in atmış olduğu önemli bir adım var. Binance'in son listelemiş olduğu DESC projesi merkeziyetsiz bilim projelerinin finansman sağlanabilmesi açısından oluşturulmuş bir proje. Ben de bu projenin listelenmesini şu şekilde okudum. 2025 yılı içerisinde DESC kategorisinde daha fazla proje üretileceği ve buraya bir finansman toplanabilmesi için son listelenen bir proje gibi bir fikrin ortaya atılması gerekiyordu ve Binance de bunu işte ortaya attı diye düşündüm ve buna bağlı olarak da DESC'nin 2025'in majör kategorilerinden bir tanesi olacağına kanaat getirdiğim. Burada tabii ki sadece bu fikir değil, Binance'in eski CEO'su ve Ethereum'un kurucusu konuyla alakalı çok önemli olumlu fikirlerini beyan etmiş vaziyetteler. Bir diğer kategorimiz Smart Contract yani akıllı kontratlar kategorisi arkadaşlar. Burada özellikle Chainlink gibi, Aave gibi bir önceki videomu izlediyseniz aslında bu kategorinin içeriğiyle alakalı da bazı bilgiler vermiştim. Daha fazla blockchain araçlarının bazı sektörlere bağlı olarak kullanılma ihtimali ve niş olma ihtimalleri de söz konusu. Fakat bunlar şerhli olmasından kaynaklı çok da fazla net konuşamıyoruz. Ondan kaynaklı akıllı kontratlar kategorisini ben 3. sınıfa yerleştirmiş vaziyetteyim. Yani bununla ilgili şunu söyleyebilirim.
Akıllı kontratlar özellikle DePIN ve RWA kategorileriyle, yani gerçek dünya varlıkları kategorileriyle oldukça sık çalışan bir kategori olmasından kaynaklı bunların çalışmasına bağlı sektör sıralaması da otomatik olarak değişiklik gösterecek. Sıradakine geçelim. AI Agents, yani yapay zeka araçları, yapay zeka ajanları. 2024'ün son çeyreğinde özellikle Solana ile beraber ciddi hype yaşayan bir kategori oldu ve konuyla alakalı birçok majör borsa, birçok majör isim ciddi paylaşımlarda bulunduğu, yapay zekanın gelişmesinin öncülüğünü yapan Nvidia şirketinin rekorlar kırması ve özellikle donanım cihazlarını neredeyse uzay çağına yetiştirmeye çalışması, bu alandaki gelişmeleri kripto sektöründeki yapay zeka araçlarının da hızla gelişmesine sebebiyet verdi. Ve 2025 yılı içerisinde de yapay zeka ajanları ve yapay zeka kategorisinin tamamının ben No 1 kategorilerden bir tanesi olacağını düşünüyorum. O yüzden bunu birinci sıraya yerleştiriyorum. Karıştıran bazı arkadaşlar var. AI Agents ve AI Memes projeleri. Bunlar protokoller olarak bahsedebileceğimiz daha fazla platform projeleri arkadaşlar AI Agents'lar. Fakat AI Memes'ler birazcık daha topluluğa oynayan, yani kullanımı biraz daha kısıtlı tokenlar olarak karşımıza çıkmakta. Her ne kadar ikisi farklı kategorilerde olsa yapay zekanın gelişimiyle birlikte aynı şekilde AI Memes kategorisi de 2025'te hype olma adaylarından bir tanesidir. BRC20'ye geldik. Ben çok fazla beklenti içerisinde değilim açık konuşmak gerekirse. Elbette bu tarafa yatırım olan arkadaşlar söz konusu olabilir. Bu alanda bir hype beklentisi olan arkadaşlar olabilir. Ancak özellikle yapay zekanın ve birçok niş sektörün ön plana daha fazla çıkma ihtimalinden kaynaklı BRC20'nin biraz daha geride kalma ihtimalini söz konusu buluyorum ben. Bu gelişmeyeceği anlamına gelmez fakat diğerlerine göre biraz daha az gelişme ihtimali var. Zira içerideki projelerde son dönemde aslında gidişatın önüne ışığı da bizler için yakıyor. O yüzden BRC20'yi 5 nolu kategoriye yerleştirmiş bulunmaktayım. Şimdi gelelim Solana ekosistemine. Özellikle yapay zeka furyasıyla beraber bu agents'lar, memes'ler, shitcoin'ler, pump fun kumarhaneleri vesaire hep Solana üzerinde kullanmasından kaynaklı %90'la beraber 2024'te akıl almaz bir serüven yaşadı Solana ekosistemi. Fakat bunun yavaş yavaş bölünmeye başladığını görmekteyiz. Ne tarafa doğru bölünüyor? Base ekosistemine bölünüyor. İlerleyen dönemlerde Ethereum ekosistemine bölünme ihtimali var RWA kategorisiyle beraber. O yüzden her ne kadar yapay zeka alanları birinci sırada olsa da ben Solana ekosisteminin 2024'e nazaran 2025 yılında bir alt kategoride sıralanacağını düşünmekteyim. Ethereum ekosistemine geldiğimizde ise 2024'te beklenilen performansı veremediğini gözlemlemekteyiz. Özellikle niş bir sektör bulamadı kendisine. Solana gibi yapay zeka, işte shitcoin'ler vesaire buranın üzerinde gerçekleşemedi. Bunun da en önemli Sebeplerinden bir tanesi ölçeklenebilirlik. Hadi bunu L2'lerle halletti diyelim. Hız ve masraf gibi konular Ethereum'da birazcık başa bela olan konular arkadaşlar. Solana daha kullanılabilir bir ekosistem olmasından kaynaklı yine 2024'te olduğu gibi 2025'te de ikinci kategoride olacak dedik. Fakat Ethereum her ne kadar ilerleyen dönemlerde kafasını kaldıracak olsa da ekosistem bazlı olarak sınırlı kalabileceğini düşünmekteyim. O yüzden 3. sıraya, 3. kategoriye kendisini yerleştirdim. DeFi kategorisi tabii ki merkeziyetsiz finans her dönemin en iyi kripto kategorilerinden bir tanesi. Zira DeFi gelişmezse diğer projelerde gelişmez. Burada bakıldığında Solana ekosistemi içerisindeki projeler aslında DeFi mekanizmaları olarak karşımıza çıkmakta. Orada kurulan uygulamalar bizlere merkeziyetsiz finansın getirmiş olduğu kolaylıklar sayesinde bu denli büyümeleri sağlamış vaziyette. O yüzden yine 2025 yılında Solana ile beraber ikinci sırada olacağını düşünmekteyim DeFi kategorisinin de. Katman 1 projeleri. Burada rakiplerine nazaran katman 1'lerde topluca bir yükseliş beklemek birazcık saflık olacaktır diye düşünmekteyim. O yüzden böyle birkaç veya özel alanlara yönelen, mesela yapay zeka ile ilgilenen katman 1'ler veya merkeziyetsiz bilime yönelen katman 1'ler veya işte bu tarz niş olabilecek sektörlere yönelen katman 1'lerin daha fazla iş yapabileceğini düşünüyorum. Buna bağlı olarak genel katman 1'leri topladığımız zaman bunların 4. sırada olabileceğini düşünmekteyim. Yani genel getirilere bağlı olarak katman 1'ler daha alt kategorilerden bir tanesi olan 4. sıraya gelmiş oluyor bana göre. Geldik DePIN'e. Merkeziyetsiz fiziksel altyapı projeleri. Bunlar aslında şurada görmüş olduğunuz merkeziyetsiz bilim, yapay zeka ajanları, yapay zeka mimleri, Solana ekosistemi, DeFi, bunların birçoğunu besleyen projeler tam olarak DePIN'in içerisinde yer almakta. O yüzden eğer DePIN gelişirse, DePIN projeleri mutlak surette yukarıya doğru ilerlerse bunlar da yukarıya doğru ilerler. Buna bağlı olarak DePIN'i hiçbir zaman göz ardı etmememiz ve bunun içerisinde merkeziyetsiz bilim, yapay zeka, gerçek dünya varlıkları gibi kategorilere yönelen DePIN projelerine dikkat etmemiz lazım. Buna bağlı olarak ben ikinci sıraya DePIN'i yerleştirmiş vaziyetteyim. Geldik katman 2 projelerine. Katman 1'de ne düşünüyorsam katman 2'de de aynısını düşünüyorum. Zira o kadar fazla katman 2 projesi oldu ki arkadaşlar. Bunlar da bir yerde bana göre verimliliği azaltıyor. İş yapmayacaklar mı? Rekorlar kıran olmayacak mı aralarında? Elbette olacak. Fakat diğerlerine göre biraz daha, birkaç adım daha geride olacaklar. Buna bağlı olarak 4. sıraya kendilerini yerleştirdim. Base ekosistemi ile alakalı özel bir video çekmiştim sizlere. Buradaki Virtuals mesela ekosistemi ayağa kaldıran önemli projelerden bir tanesi. Yani nihai olarak yapay zekanın Base ekosistemi içerisindeki gelişimini oradan gözlemlemiştik ve yine aynı şekilde yapay zeka gelişmeye devam ettiği sürece Base ekosistemi aynı şekilde gelişmeye devam edecek. Aslında ucundan kıyısından Ethereum'a da yarıyor fakat tam olarak buradaki hype Ethereum kendisine çekemedi maalesef. Bunu RWA ile yapabileceğini düşünüyorum. Birazdan bahsedeceğim. Buna bağlı olarak Base ekosistemini ikinci sıraya yerleştirmiş vaziyetteyim. Gaming kategorisi her ne kadar oldukça fazla kullanıcısı da olsa Reel olarak buradaki çöküş insanları biraz daha geri plana çekmiş vaziyette. Son yaşanan rally'den sonra gözlemlenen çöküşten bahsediyorum. Gaming projeleri neredeyse sıfıra gittiğini bizlere gösterdi arkadaşlar. %90'ın üzerinde. Bundan kaynaklı insanlar biraz daha geri planda duracaktır. Elbette özel olarak kendini öne atan projeler olacaktır ama gaming'de 4. sırada bizlerin karşısına çıkacak diye düşünüyorum. Yapay zeka dedik. Yapay zekanın No 1 içerisinden başka bir yerde olacağını düşünmememiz lazım 2025'te. O yüzden blockchain üzerine yazılmış bütün iş yapabilecek yapay zeka projeleri benim için bir nolu sıradadır. Şimdi bir önceki videomuzda bahsetmiş olduğum gerçek dünya varlıklarının tokenize edilmesini sağlayan projeler. Bunu kategori başlığı olarak RWA diye değerlendiriyoruz. Bunun 2025'te niş olma ihtimali oldukça yüksek arkadaşlar. Sadece 2025'te değil 2030'a kadar bu sektörün gelişmesinin oldukça yüksek olduğunu söylemiştim. Bu konuyla alakalı videomu izlemediyseniz bir önceki videomu mutlaka izleyin. Detayları orada bulacaksınız. Buna bağlı olarak RWA kategorisinin de bir nolu sıraya geleceğini düşünüyorum. Şimdi normal şartlarda meme coinlere bakış açımın çok da olumlu olmadığını biliyorsunuz. Yani ekosisteme çok fazla bir şey katmayan teknik olarak şeyler olmasından kaynaklı meme coinlere çok fazla sıcak değilim. Ama burada blockchain ekosistemi bir şeyleri kabul etti. Nedir? Kardeşim biz meme coinlerle işimizi oldukça iyi yürütüyoruz. Tepkimizi oldukça iyi yerine getiriyoruz. Veya topluluklar olarak bir araya meme coinlerle oldukça fazla geliyoruz. Böyle mi kardeşim? Böyle. Tamam, biz de bu şekilde kabul ettik. Buna bağlı olarak 2024 yılı içerisinde en fazla iş yapan coinler meme coinlerdi ve boğa sektörünün geneline baktığınız zaman meme coinler her zaman başı çekiyor maalesef arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz ABD başkanlık seçimlerinden sonra Elon Musk hükümet tarafından önemli bir yöneticilik pozisyonuna getirildi ve kendisinin meme coinlerle olan sevdasını ve burada oluşturduğu hype'ları bilmektesiniz. Buna göre yine 2025'te de Elon Musk etkisiyle de birlikte birinci kategoride olmaya aday. Tabii ki en fazla batışların olacağı adaylardan bir tanesi de meme coin sektörü olacak. Son olarak Solana mimleri yine aynı şekilde Solana ekosistemi ve AI Agents ve AI mimlerle birlikte bu alandaki gelişimin ekmeğini yiyen kategorilerden bir tanesi oldu ve Solana ekosistemindeki hype devam ettiği müddetçe yararlanması da devam edecektir. Buna göre de ikinci sıradaki yerini alıyor Solana mimleri. Evet, 17 kategoriyi bu şekilde yerleştirmiş vaziyetteyiz. Bunlar tabii ki benim bakış açımın birer yansımaları arkadaşlar. Benim merak ettiğim bu sıralamayı sizler nasıl yapardınız? Yorumlarda 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde ve karşılıklarına hangi kategorileri koymak istiyorsanız o şekilde koyup bana iletmeniz. Hepsini teker teker okuyacağım. Elbette sıralamadan memnun olanlar olacağı gibi olmayanlar da söz konusu olacaktır. Mesela en fazla yatırımı katman 1 ve katman 2'lere yapmıştır bazı kişiler. Şimdi 4. kategoriye koyduğumuz zaman bunları pek de fazla kendilerini memnun etmemiş olabiliriz. Şunu tekrardan söylemiş olalım. Bunlar yükselmeyecek değil. Diğerlerine göre daha az yükselecek. Bu benim fikrim. Umarım anlaşılan bir video olmuştur. Ve elbette burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi içermemektedir. Hepiniz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.